Merhaba, iyi akşamlar. MS kanalı seyircilerimiz. Sıcak dönemlerde biraz kendimize dikkat etmemiz gerektiğini bu akşam özellikle belirtmek istedim. Sıcaklarda çok gezdiğimiz zaman özellikle yorgunluk hissimiz daha da fazla artmakta. Bu tarz durumlarda aklınızda olsun, dondurma yemeyi tavsiye ediyorum. Ya da buzlu soğuk meyve tarzı şeyleri. Koronadan dolayı dışarı çıkamadık. Biraz kilo aldık. Artık yavaş yavaş bu süreçte dışarı çıkıp egzersizler yaparak yürüyüşle kilo vermeye, diyet yapmaya dikkat edelim özellikle. İlaçlarımızı düzenli kullanalım. Bol bol sıvı tüketelim. Sıvı tüketmek çok önemli bu konuda. Hani çok sık tuvalete çıkarız gibi derdinizden olacağından değil. Bol bol sıvı tüketerek hani çok sık tuvalete çıkacağız diye bir düşünce algısı oluşmasın kendinize. Hem mesanenizin çapı büyür hem de sık sık antrenmanlar yaparak sık bırak sık bırak idrarınızı gibi. Hem kaslarınız güçlenmiş olur hem daha rahat olursunuz. Bu dönemde yapılacak en büyük şeylerden bir tanesi korona hastaları vakalarından uzak kalmak. Hastanelere mümkün olduğunca gitmemek. Sağ olsun devletimiz de bu imkanları sağlıyor. Evde sağlık hizmeti de veriyor. Yani rutin kan testlerinizi falan sağlık ocakları yapıyor. Sağlık ocaklarını önceden arayıp randevu alarak hani kimsenin olmadığı saatlerde kanınızı verirsiniz, sabah erken saatlerde daha iyi olur. Daha farklı insanlarla temas etmemiş olursunuz. Temiz havayı kullanın, parkları kullanın. Yani insanların kalabalık olduğu ortamlardan kesinlikle uzak durun. Ama her şeyden önce mutlu olmayı öğrenin. Kafaya bir şey takmayın. İlaçlarınızı düzenli kullanın. Çok farklı ilaçlar var. Herkesin MS'i farklı seyrediyor. Herkesin kendine göre bir MS'i var. Hani benim ayaklarım atıyorum tutmuyor olabilir. Bir başkasının kolu tutmuyor olabilir. Bir başkasının hem ayakları hem kolları tutmayıp gözleri de bulanık görebilir. Yani bunu birbirimize söylemeyelim. Çünkü sahte ataklar oluşuyor bu sefer. Diyoruz ki özellikle MS hastalarıyla konuşurken çok dikkatli olalım. Ben mümkün olunca MS hastalarından konuşmamaya gayret ediyorum. Çünkü örnek veriyorum, diyor ki işte benim diyor ayağım uyuşmaya başladı. İşte benim uyuşmadı. Bir hafta önce uyuşmadı ama bir hafta sonra uyuştu. Ben bekliyorum sonra bir hafta sonra tekrar uyuşacak mı uyuşmayacak mı diye. Bunun için dikkat edelim. MS'lerin hastalıklarıyla birbirlerine konuşmaktan ziyade daha çok böyle Hani moral verelim. Hastalıklarla alakalı soruları sormayalım. Her MS'in kendine özel bir özelliği var. Kişiye özeldir. Parmak izi gibi. Çünkü beyinde tutulan plakların yerleri herkeste farklı yerdedir. Hani genel anlamda aynı yerdeymiş gibi gözükse de beynin her ayrı bölümündeki noktacıklar beynin her türlü işlevini yönetmekte. Bunu yönetirken de farklı noktalarda olduğu için sizinkiyle benimki veya bir başkasıyla hepsi aynı olacak diye bir anlamı yoktur. Tekrar söylüyorum. Bu güzel günlerde özellikle D vitamini eksikliğini gidermek amaçlı, yani güneşli, sabah güneşinde özellikle bir 15-20 dakika hatta yarım saat kadar kalıp sonra çok sıcaktan dışarı çıkmamak, sabah serinliğinde yürüyüş yapmak, akşamları aynı şekilde evde de birkaç hareket yaparak, biraz da diyet yaparak, ben kendimden örnek biçersem yediklerime dikkat ediyorum ama hareket yapamadığım için şu an kilo aldım. Kilo aldığım için bütün işlevler bitiyor. Bir bilimsel sonuca göre de hatta beyindeki MS plaklarının göbekteki yağlardan beslendiğine dair bir bilimsel yayın okumuştum yurt dışında. Yani onun için zayıflamak ve fit kalmak bizim birinci sırada olmamız gereken, yapmamız gereken bir kural. Bunun için işte dediğim gibi hani ben örnek veriyorum, yarından itibaren start veriyorum. Hep beraber başlayalım ve birbirimizi kontrol edelim diyorum. Kanalımızı izlemeye devam edin. Bekliyoruz diyorum. İyi akşamlar. Sormak istediğiniz bir şey olsa kanalımın altındaki linke tıklayarak ben 28 Ağustos 2010 tarihinden itibaren MS hastasıyım. Çok sık atak geçirdim ama şu an çok şükür kendimi gezdirebiliyorum. Yurt dışına gidiyorum. Eğitim alabiliyorum. Okuyabiliyorum, yazabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Yani bu bir beyin rahatsızlığı değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Sormak istedikleriniz olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz. İnşallah faydalı olabildiğimi düşünüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Genel akşamları yaptığım için iyi akşamlar diyorum. Gündüz izliyorsanız da iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Hoşça kalın.